Of lan çok soğuk. Allah Allah! Yaşıyorum. Yıkılmadım. Hayattayım. Bu espri kesinlikle benim esprimdi. Merhaba dostlar, ben gelecekten gelen Doktor Sucuklu Yumurta ve şunu söylemem lazım. Şimdi diyebilirsiniz ki hey Doktor Sucuklu Yumurta, bu videoyu neden bu kadar hızlı gönderdin? Daha 2 dakika önce video attım. Bilmiyorum, canım istedi. Sus, bir daha konuşma. Neyse, başka bir nedeni yok işte. Canım istedi. He, bu orijinal espri nereden mi geliyor diyorsun? Büyük ihtimal demiyorsun ama OB Omega'dan. AKA Hyper, AKA Sans. Neyse işte. Onun bir kanalı var fakat video gönderiyor mu bilmiyorum çünkü ben tembel bir çöpüm. Neyse işte, gidip onun kanalına abone olun. Videolar atmasa da. Neyse bu kadar şimdilik. Ha, bir de o bir yorum yaptı, onu da okuyayım ben. Gerçi maalesef bu yorumu okuyamam çünkü YouTube beni dövüp çöpe atacak. Oh no. Neyse ekranı gösteriyorum, siz okursunuz. Beni izleyen kişiler böyle şeyler yapar büyük ihtimal. Neyse, eğer daha fazla orijinal şakalar ve waffle'lar görmek istiyorsanız kanalıma like atın ve videoya abone olun. Bekle, galiba yanlış bir şey söyledim.